Arkadaşlar hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere Almanya'ya neden göç etmelisiniz üzerine bir video çekmek istedim. Normalde daha çok Ausbildung üzerine videolar çekmeyi düşünen bir insanım ama bazen Türkiye'de birkaç bir şey okuyorsun. Bu kadar da olmaz dedirten cinsten. Bundan dolayı neden Almanya'ya gelmelisin, neden Türkiye'de kalmamalısın üzerine bir video çekmek istedim. Videoyu da çok uzun tutmamaya gayret edeceğim. Birinci özelliği arkadaşlar, Almanya'ya göç etmenizin tavsiye etmemin en önemli sebeplerinden bir tanesi doğasını korumuş, doğayla iç içe olan bir ülke. Bu bir. Bir diğer arkadaşlar, sosyal yönden güçlü, yani e, devlet sizi e, asgari standartlarınızı koruyor. En kötü halde yani işte kiranızdır, gazınızdır, barınmanızdır, işte mobilyalarınızın bir kısmı, yani temel insani ihtiyaçlarınızı karşılıyor. Üçüncüsü sağlık tamamen bedava arkadaşlar, eğitim tamamen bedava. Ee, Almanya'da ulaşım iyi, altyapı kanalizasyon sistemleri iyi, üst yapı iyi. Yani bu tür sebeplerden dolayı insanlara Almanya'ya göç etmelerini tavsiye ediyorum. Bir diğer arkadaşlar, bilimin her alanında derinleşmiş bir ülke olduğu için her alanda istihdam açığı var. Yani burada bir meslek lisesi bitirdiğiniz zaman, Ausbildung diyorum buna, ya da burada bir üniversite bitirdiğiniz zaman işsiz kalmanız bir şey söz konusu olamaz. Hiçbir şey okumasanız da fabrikalarda işçi olarak da çalışıp yani belli bir alım gücüne ulaşabiliyorsunuz. Yani bunların hepsini detaylandırarak insan anlatabilir. Özet olarak bunları Almanya'ya neden göç etmeniz gerektiğine dair vurgulamak istedim. Türkiye'de neden kalmamalısınız? Şimdi bunun için arkadaşlar birçok sebep var. Ben iki sebebe değineceğim de. Mesela düzensiz iltica, ekonomik sıkıntılar, sınırların delik deşik olması, gelen giren içeri girmesi, işte çevrenin kirli olması, şehirlerin plansız olması, havanın gittikçe kirlenmesi ya da insanların birbirlerinin iletişimlerin <clears throat> yamuk olması, stresi, <coughs> herkes patlamaya hazır bomba gibi falan birçok şey sö- söyleyebilirim. Bunları söylemiyorum. Bunlar da var ama bunları söylemiyorum. İki haber okudum. Bu iki haberi söyleyeyim. Ondan dolayı neden Türkiye'de yaşamamalısınız? Türkiye'de Allah'a emanet bir yaşam tarzı var. Ne mi diyorum? Geçen Samsun'da cuma çıkışı iki kişi öldü, yedi kişi yaralandı. Bunun de haberlerini okumuşsunuzdur. Yaralıların hiçbirinin kavgayla, olayla alakası yok. Husumetli iki kişi kavga ediyor, çatışıyor. Yedi tane de olayla alakasız insan, cami cemaatten insan vuruluyor. Yani kim vurduya gitmeniz çok muhtemel. Bunun gibi binlerce olaylar oluyor. Basına kimse yansıyor, kimse yansımıyor. Bundan bir, bir aya kadar önce olan olayda da ne vardı? İki arkadaş bir arkadaşını ziyarete gidiyor. Arkadaşını ziyaret ettiği insanların, kavgalı olduğu insanlar mekana geliyor, mekanı basıyor. Oraya ziyarete giden adam da vuruluyor. Bir tanesi de ağır yaralanıyor. Veyahut da her an dışarıda bir şeyler olabilebiliyor. Geçen bir polisle e, işte karşı komşu anlaşamıyor. Birbirlerine e, şey yapıyorlar, polisi öldürdüler. Yani demek istediğim şey şu. Herkes Patlamaya hazır bomba oluyor. Yani hiç alakanız yokken de ölebiliyorsunuz. Bakın Türkiye'de çok ciddi sıkıntılar var. Barınma sıkıntısı var, ev bulamama sıkıntısı var, öğrencilerin yurt bulamama sıkıntısı var, gençlerin gelecek kaygısı var, düzensiz göçmen var, şehirleşmeler düzgün değil. E, Türkiye'nin kaynakları hep belli bir kesimin menfaatine yönlendiriliyor. Torpil var, e, onun dışında liyakatsizlik falan, bu tür sıkıntılar var. Ama bunların hepsinin dışında yani kim vurduya gitme şeyim var. Allah korusun. Bir de şu anda İstanbul depremi de gündemde. Yani nasıl söyleyeyim size, her an bir deprem olabilir. İnsanların büyük çoğunluğu İstanbul'da yaşıyor. Allah korusun orada bir deprem olursa e zaten Türkiye'nin gücünün yüzde altmışı İstanbul'dur. Celal Şengör'ün bazı açıklamaları vardı. Yani Allah korusun öyle bir senaryoda insanlar neler yapabil yaşayacağına dair insan tahmin etmek istemiyor, düşünmek istemiyor, hayal etmek istemiyor. Yani bu videoda böyle bir küçük bilgilendirme videosu olsun istedim. Yani Almanya'ya göç etmeniz için bazı sebepler, Türkiye'de neden kalmamanıza dair bazı sebepler. Ha, Almanya'da kendine yönelik bazı eksileri var ama artıları eksilerden daha fazla. Bir sonraki videolarda Ausbildung üzerine, Almanya'da eğitim üzerine, Almanca öğrenme üzerine, Almanca kursları, hayat pahalılığı gibi videolar gelecek. Burada böyle bir video çekmek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.